Yeni bir içerikten, yeni bir videodan daha herkese merhabalar. Şöyle bir Tarabya sahillerine doğru bir akalım. Bu sırada mikrofonun ve kaskın içinde ses nasıl geliyormuş onu görmek istiyorum. Evet, buraya daha önce yine gelmiştim. Bakalım bu dışarıdaki rüzgarın sesi uğultu olarak mikrofona gelecek mi? Bunu tabii ki de videoda montaj kısmında göreceğiz. Şuraya mı geçsek acaba? Burada doludur. Biraz daha ileri gideceğiz mecburen. Biz de çekelim buraya. Şimdilik bir kapatıyorum.